Arkadaşlar, İstanbul AirPort International Havaalanı İstanbul hakikaten çok büyük ve içerisi tamamen alışveriş üzerine kurulmuş. Her şey var. Ünlü markalar falan var. Onun haricinde yemek için de yine bir sürü yerler var yukarılarda. Bakın şu üst taraf mesela ne derler? Paralı müşteriler için yukarıda konaklama yerleri var. Bakın adam ayakları uzatmış bizi izliyor. Fakirleri izliyor orada. Biz de alt katta, zemin katta geziyoruz. Yani keşke daha önce açsaydım videoyu. Bayağı bir geldim buraya. Daha dedim bitmiyor anasını satayım, bir video açayım da bir video çekeyim dedim. Buraya gelemeyen arkadaşlar da gelip görürler. Bakın şurada uçuş bilgileri var. Ana girişte bunun yani 5 katı büyük bir ekran vardı. Orada aklıma geldi video çekmek. Orayı çekemedim ama. Yine böyle her yerde duty free'ler var. Her yerde ama. Normalde bir dış hatlarda bir tane duty free olur. Burada her yerde var. Ve burada bakın Old Pazar diye bir şey var. Eski eski pazar. 3 tane al bir tane bedava diyor. Ama bunların gerçekten pahalı satıyorlar. 11.90 euro. 12 euroya satıyor. Yani şöyle bakıp 11.90 TL zannediyorsunuz. Ama değil, euro bakın. Yani bunları dışarıda daha uygunu alırsınız tabii. Yani burada biraz daha turistik insanlara çakıyorlar burada tabii. Bakın şöyle mesela bir tişört yapmışlar. 30 euroya satıyor. Kumaşı güzel. İstanbul silüeti var. Böyle. Yine böyle sweatshirtler falan var. Güzel bunlar da. 65 euroya satıyor. Renkli falan ha. Yıkanınca çıkıyor mu acaba? Bakın şu da güzelmiş. Türk Hava Yolları da koymuşlar. Yani İkincisinde %50 indirim yazmışlar tişörtleri. Yine burada bakın şöyle tarz tişörtler var. Yani bu tişörtleri ben İstanbul'da gezdim, görmedim. Bakın İstanbul kan kan gibi böyle değişik. Bu ne kadarmış? Bunun fiyatını göremedim. Yazıyor mu fiyatı ya? Vallahi okuyamadım fiyatını. Çantamı da kaybedeceğim diye korkuyorum. Elimizde 23 dolar çocuk, 25 dolar da büyük tişörtleri diyor. İstanbul baskılı tişörtler var. Burada minimum ürünler var. Tamamen bir İstanbul ambiyansı, Türkiye ambiyansı yaratılmış. Gerçekten güzel bir ambiyans var. İnsanlar son son gitmeden alamadığı şeyleri buradan alıyorlar. Aslında turistler için bu fiyatlar normal. Çünkü gittikleri zaman Sultanahmet'te falan da bu fiyatları çekiyorlar zaten turistlere. Yani Türkseniz atıyorum bir bira içeceksiniz. Yabancıysanız 150 TL diyorlar. Türkseniz 100 diyorlar. Arkadaşlar. Evet, tabii yabancıya da 150 TL koymuyor yani. Ama 150 lira bira için çok ya. Burada da 150 liraya satıyorlar havaalanında birayı. 150-200. Hakikaten çok. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın, beğenin. Bakın burada Wi-Fi var. Şuraya gelip pasaportunuzu okutuyorsunuz. Size bir saat internet veriyor. Bir saat sonra 60 lira verip bir günlük alabiliyorsunuz. Tam burada kapıya en yakın Türkiye'nin gururu LC Waikiki var. Kapıya, B kapısına en yakın yere koymuşlar. Gerçekten burası çok büyük bir alışveriş merkezi gibi. Her milletten insan var. Her dili görebiliyorsunuz, yani duyabiliyorsunuz. Her milletten insanı görebiliyorsunuz. Buraya aslında öğrencileri getirip İngilizce çalıştıracaksın öyle. <laughs> Sonuçta insanlar bir şeyler alıyorlar zaten. Onlara İngilizce pratik yapmaları için bir yer. Vallahi inanın belki 1 kilometre yürüdüm ya şuraya geleceğim diye. Ben B kapısına gidiyorum. Benim uçuşum İstanbul, New York. Bu videoyu izlediğinizde ben Amerika'da olacağım. Şimdi yaklaşık saat kaç? 5.30. 1,5 saatim var uçağa. 6 dakika ile 13 dakika arası diyor B'ye. Ulan kardeşim, İnşallah kapı doğrudur. Bir de kapı yanlışsa diğer kapıya gidilmez yani. Abi. Yani bu kadar yeri geçtik. Şimdi bir de bir alt katı daha iniyoruz. Şurada Burger Jack diye yer açmışlar oraya kocaman. Bütün koltuklar dolu arkadaşlar. Yani restoran koltukları bile dolu. Zaten ücretsiz restoran koltuğu olmayan yerler zaten dolu. Her yerde birisi oturmuş, telefonunu şarj ediyor, uyuyor. İstanbul Havalimanı hakikaten bir köprü tüm dünyaya. Buraya gelip buradan başka yerlere gidiyorlar İnsanlar. O yüzden buraya gelip burada belki de 24 saat geçiren insanlar vardır. Şimdi biz kapımıza bakacağız bir daha. B3 müydü neydi ya? Bakıyoruz B3. Bizim kapımız B3. Allah'tan B18 değil. B18 olsa 10 dakika daha yürüyeceğiz. Bakın uçaklar şurada dışarıda. Görebiliyor musunuz? Bir tane Türk Hava Yolları gidiyor. Çantamızı unutmayalım. Burada bir çantayı kaybetsek bulamayız. Bakın Arby var burada. Yani Amerika'da Arby yemedim. Türkiye'de mi yesem acaba ilk kez? Burada bir tane ATM koymuşlar. Arkadaşlar son paramla dedim bir yemek alayım. 425 lira. 110 liralık menüye 425 lira verdim. Sırf paramı harcamak için. Zaten yiyecektim. Yani yemek yemem lazım.
Mecbur yedik yemeğimizi. 25 liram kaldı. Ulan 25 lira da 1 dolar yani. Bir şey de alamıyorsun. İnanın 25 lirayı harcayayım mı harcamayayım mı, sonra canım çikolata çekti. Gittim. Çikolata aldım. Ve hayatımda çikolataya verdiğim en büyük parayı verdim. Arkadaşlar, 45 lira verdim çikolataya. Yani 25 liranın üstüne 45 lira verdim. Çikolata aldım. Lan B3 nerede ya? B1 burada. Burada B4 yazıyor. B3 şurası herhalde. Şu insanların olduğu yer Türk Hava Yolları diye tahmin ediyorum. Çünkü B4 şuradaymış. Tam B3 de onun karşısındadır. Evet, bulduk. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Şimdi burada security kontrol falan yapacaklar. Bir sürü iş var. Bakalım. Herkese sevgiler, saygılar. Have a good one.